Sezaryenden sonra genellikle ilk bir ay cinsel ilişki olmasa iyi olur deriz yara iyileşmesi için. Rahim doğumdan sonra 4-6 haftada ama ortalama bir ayda falan toparlanıyor. İnvolüsyon dediğimiz o kendi doğumdan önceki haline geri geliyor rahim. O yaralar da ancak iyileşiyor bir ay falan. Zaten genelde vatandaş da buna koopere oluyor. Bazen ama hemen istek geliyor. Hemen daha taburcu olur olmaz. Kanama da yoksa, çünkü sezaryenden sonra öyle çok fazla kanama olmuyor. Genelde normal vajinal doğumlardan sonra görüyoruz bir aya yakın süre bir loşi dediğimiz doğum sonrası kanamanın geldiğini ama sezaryenden sonra hemen bitiyor. Yani bir hafta sonra falan hiç kanama kalmamış oluyor. O zaman ilişkiye de girebilir miyiz? Eğer arzu ediyorsan onun önünde ben durmayayım da penetratif ilişki olmasa iyi olur rahim toparlanma döneminde diyoruz. Ama hepten cinsellik yasak değil yani. Cinselliği sürdürmenin başka yolları var. Birleşme olmadan da olabilir. Yan yana paralel çalışmalar olabilir. Penetratif ilişki soruluyorsa genelde bir aydan önce pek olmasa iyi olur diyoruz. Adımız çıkmış kadın doğum uzmanları hep cinsel ilişkiyi yasaklıyor diye. Ben hiç yasaklamam, öyle bir şey yok. Hiç üstüme yani ne münasebet. Suçu bana atmak istiyorsan atabilirsin de. İlişkiye girmek istemiyorum, doktor girme dedi. Yani bana atabilirsin o suçu. Tamam, eyvallah. Ama ben genelde pek yasaklamam. Doğumdan sonra gerçekten yasakladığım tek dönem doğum sonrası. Doğum sonrası bir ay mümkünse cinsel ilişki olmasın, penetratif olanı ama. Onun dışındaki cinsel ilişkiler olabilir tabii ki. O zaten insana dair olan bir şey. İlk bir ay olmasa iyi olur yani sezaryenden sonra. Zaten ondan sonra da bir korunma yöntemi konuşarak. Çünkü hemen yumurtlama başlayabilir. Hemen üstüne bir gebelik daha olabilir. Sezaryenden sonra birinci ayda bir kontrol ediyoruz. Korunma yöntemlerini de konuşuyoruz. Ona göre başlıyoruz ilişkiye.